Efendim herkese merhabalar. Bu videomun konusu artık bu klasikleşti. Çünkü karşımızda çok büyük bir suç örgütü iddiası var ve bu iddiayı deştikçe inanılmaz şeyler çıkıyor, sonuçlar çıkıyor ortaya. Bu videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu suç örgütü ve onunla ilişkili gelişen olaylar. Tabi bu ta tanımı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı makamı kullanıyor. Biz kullanmıyoruz. Cumhuriyet Savcılığı'nın tabirini kullanıyoruz. Ee, ve kesin karar, hüküm verilmeden de her masumiyet karinesi geçerlidir. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinden kurtarmak adı altında yapılan veya Ekrem İmamoğlu ile ilgili farkındalık yapmak, ne derseniz deyin, protesto etmek falan, adını ne konarsanız koysun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, toplumsal kaosu bana göre tetikleyecek e, eylemleri her gün yeni bir e, hal alıyor. Tabii bu Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ben belden aşağı asla vurmam. Doğru değil. Ya iki kişinin arasındaki şey falan demiyorum. Ben ahlaki, ben magazin gazetecisi değilim. Ha bu arada bir değil. Birden fazla var. Birden fazla var. O kadar söyleyeyim. Ee, ben çalınan kamunun beş yüz altmış milyarı iddiaya göre o beş yüz altmış milyarın peşindeyim. Yabancı devletlerle yapılan gizli kapaklı görüşler, çift meslekli kişilerle yapılan gizli kapaklı görüşler ve terör örgütüyle yapılan kurulmuş ilişkiler. Onları konuşacağım. Ben, benim işim o. Ben onların peşinde koşturuyorum. Ya isterse e, dört değil dokuz tane olsun. Umurumda değil. Yani o kayıt dışı. <laughs> Neyse ya, beni de magazinci yapacaksınız. Şimdi e, konu şu arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu suç örgütünün masum göstermek için Cumhuriyet Halk Partisi inanılmaz gerçek dışı algı yönetiyor. Peki bu algıda hükümet kanadı ne yapıyor? Cevap verebilmiyor ama veriyor çok geç. Ve hükümet kanadı başarısız. Eminim. Yani şöyle söyleyeyim, bizim gibi e, hakikatin peşinde koşturan gazeteciler olmasa hükümet direkt sınıfta kalıyor. Enformasyon, iletişim, iletişim hak getire. Yok öyle bir şey. Açıklama yapıyorsun ama yalan yayıldıktan saatler sonra. Çok basit. Çok basit. Yani mesela dün akşamki Cumhuriyet Halk Partisi mitingi. Miting çok başarısızdı. Miting, mitinge katılım çok zayıftı. Çok başarısız bir mitingdi. Bunu bir şeyle örtmeleri lazımdı ve kendilerini masum çıkarmaları lazımdı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, şey Sana silah sıkar, eli kanlıdır, sen ellerini kaldır ya beni vurdular bak kan, elim kanlı. Halbuki onun elindeki kan senin kanın. Cumhuriyet Halk Partisi böyle. Algıyı olguya galip getiriyor. Yalanı her zaman, bakın her zaman çok mahkemeye versen. İsmet İnönü'nden bu yana bakın elli bin tane şey delil getiririm. elli bin tane delil C H P'nin ta, hep yalan. İşi hep yalan. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı? Beyaz mitingi kötü, katılım düşük, heyecan yok. E ne yapalım? Biz bunu bir şekilde gölgeleyelim. Niye etraf ışıklandırılmıyor? Niye ışıklandırma yok? Fatih Belediyesi, A K P'li belediye şey yaptı. Işıklarımızı kapattı. Şimdi en yeni muhabir. Şehirde yaşayan herkes, büyük şehirlerde yaşayan herkes şunu bilir. Ana arterler ve meydanlar Büyükşehir Belediye sorumluluğundadır. Nasıl biliriz? Yani en geri zekalı şehirde yaşayan da. Çünkü ana arterlerde, ana caddelerde yapılan yol, su, elektrik, şey, yol, su hizmetlerinde Büyükşehir Belediyesi'nin logosu kullanılır ve orada işte Büyükşehir Belediyesi imzası, Ekrem İmamoğlu'nun imzası atılır veya Abuzittin Hacı Yatmazoğlu'nun imzası. Sokaklar ve arka taraflar ilçe belediyelerindir. Bakın bütün meydanlar ve ana arterler Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğundadır ve ana caddeler. Bunu hepimiz, İstanbul'da yaşayan on altı milyon da biliyor, İzmir'de yaşayan işte kaç milyon, yok onlar bilmezler, onlar Atatürkçü, Atatürkçüler cahildir o. Yani maalesef toplumun en cahil kesimi Atatürkçüler, onları maruz görüyorum. Ee, Atatürkçüler, gel çok samimi söylüyorum, dalga geçmiyorum. Cahil, zavallı adamlar, onları katmayalım. İşte Ankara'daki de bilir, Ankara seçmeni de bilir, bizim Erzurum'un da bilir, başka büyükşehir, Diyarbakır büyükşehirde yaşayan Diyarbakırlı da bilir. Bu kadar net söylüyorum. Konya'daki de bilir, Mardin'de yaşayan da bilir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'nin sözde en çok belediyesini elinde bulunduran bir partinin genel başkanı olan şahıs tutuyor ve genel başkan yardımcıları ne yapıyorlar? A K P'li ilçe belediyesi ışıklarımızı söndürdü. Kork, korkman, işte korkunun ecele faydası yok, biz sizi böyle yapacağız, böyle yapacağız. Ya meydana baktım, meydan bomboş. Heyecan yok, rezillik. Tamamı yüzde doksanı, tamamı değil mi de yüzde doksanı marjinal, bir halta yaramayan, işte sol, komünist parti pırtılar kağıt üzerinde olan, bol rakı, şey, gece alem bar muhabbeti yapan, Çok net söylüyorum. Kızları pis kokan, terli, kirli, yağlı saçları olan. Erkekleri böyle saç sakal karışmış, kirli, terli, yağlı böyle banyo yapmayan tipler. Ya doğruyu söylüyorum, hakaret etmiyorum. Hep o marjinal tipler vardı işte. Hep o marjinal tipler iyi gösteri yapar, iyi bağırır, iyi çağırırlar. Ama karşılarında en ufak gücü gördüklerinde de çil yavrusu gibi dağılırlar. Öğrencilik hayatımda bunları çok iyi biliyorum ve çok iyi tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. Beş kişiyle, dört kişiyle vallahi billahi iki yüz kişi hallaç pamuğu gibi dağıttık. Yani Sultan Alparslan Han atamızı bile geçtik yani. Onlar e, bire beş, bire dört de savaşlar. Bakın biz dört kişi iki yüz kişi dağıttık. bire elli. Yani demek ki atamızdan iyi ders almışız. Böyle yani bunlarla böyle dalga geçiyor. Vallahi billahi bak. Yıldız'da, İTÜ'de, şeyde, e, Mimar Sinan'da, Beyazıt'ta. Hele üç tane ülkücü bir araya gelince solcular böyle çok net söyleyeyim. Dizlerinin bağı çözülürdü. Dizlerinin bağı çözülürdü. Çok iyi biliyorum onları. Bir molotof atarlar kaçarlar da ondan sonra ara ki bulasın. Yani kıyıda köşede bulacaksın, hesap soracaksın. Böyle silkeliyorduk yani böyle hayırdır falan diye. Ee, tabii cevap veremiyorlardı. Sonra uzun süre cevap veremiyordu o arkadaşlar. Yani kimi uzun süre yatıyordu. Yani sokağa çıkmak istemiyordu işte. Uzun süre yatıyorlardı. Cevap veremiyor. Kimseyle konuşmuyorlardı. Öyle yani ben solcu çok iyi biliyorum. Bunu, bunu, bu, bu geri zekalılar. Gerçekten geri zekalılar bunlar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu beceriksizliğini, bu bitmişliğini örtmek için şey Fatih Belediyesi'ne yüklendi. Ya o anda Fatih Belediyesi, AK Parti İstanbul İl Başkanı, Fatih İlçe Başkanı AK Parti'nin. Siz ne yapıyordunuz arkadaş ya? Siz ne yapıyordunuz? Hemen açıklama yapın, sosyal medyada paylaşın. Orası meydan, Özgür Bey de bilir, yanındaki bütün adamlar bilir. Oradaki ilçe belediye başkanları tamamı bilir. İlçelerin meydanları, büyük şehrin bütün meydanları ve ana arterlerinde sorumlu olan Büyükşehir Belediyesi'dir. Bunu söyleyecektiniz. İş İletişim Başkanlığı'na, dezenformasyona falan gerek kalmadan. Ayıp ya. Ya siz bunu yapamayacaksınız. Bak sadece iş yapma, kamu hizmeti, bakın AK Partili belediyeler çok net söylüyor. Gerçekten iş yapıyorlar. Şehri şehir yaşanır hale kıldılar. Ama arkadaşlar öbür yandan bu yalancı, ahlaksız rezilleri de bir şekilde internet etmeniz lazım. Çünkü bunlar bu yalanlarıyla işte o zavallı cahil Atatürkçüleri, Kemalistleri, işte bir şekilde mutlu olmayan, istediği gayrimeşru isteği yerine getirilmediği için AK Partili belediye kızgın olan seçmenin aklını çelmesini engelleyin ya.
Fatih Belediyesi basın ne yapıyordunuz hocam siz ya? Yani Fatih Belediye Başkanı. Hadi hepiniz mi hastaydınız? Hepinizin çok özel uğraşı vardı. İlçenizin sınırları içerisinde bir etkinlik oluyor. En azından nöbetçi zabıta müdürü ya, zabıta amiri. Başkanım böyle bir durum var. Bildirmen lazımdı sorumlu başkan yardımcısına. Ona bile gerek yok. Hepsinin haberi vardı arkadaşlar. Aradan on saat geçiyor. Belediye başkanı bir açıklama. Bakın Fatih Belediye Başkanı İstanbul'un en kaliteli, şu anda çok net söylüyorum. Esenler Belediye Başkanı gibi en kaliteli belediye başkanı, en iyi şehirci bakın. En kaliteli belediye başkanı, en iyi şehirci. Ama Allah razı olsun, şehri yaşanır halde tutuyorsunuz. Ama hocam bir de bu yalancıların önünü kesmek zorundasınız. Bir cümle yahu diyeceksiniz ki Özgür Bey ve o sırada kürsüde bulunan o bütün belediye başkanları da çok iyi biliyor ki büyük şehirdeki ana arterler ve meydanların görev ve sorumluluk sorumlu Büyükşehir Belediyesi'ndedir. Hatta orayı biz asfaltlamıyoruz bize. Asfaltlattırmıyorlar Büyükşehir çünkü onlar yapıyorlar. Bunu da söyleyecektiniz. Aksayan durumlardan dolayı müdahale ettiğinizde ben biliyorum. Ana arterlerde AK Partili belediyelerin olduğu yerlerde İ B B bir şey yapamıyor. İlçe belediyesi yapmaya çalışıyor. İ B B zabıtayı gönderiyor. İlçe belediyelerinin çalışmalarını engelliyor. Böyle de adamlar. Yani bunu açıklayacaksınız. Arkadaşlar şimdi bu yalan dolanla siz algı oluşturarak bir yere varamazsınız C H P'liler. Ey C H P'liler. Cahil Atatürkçüler, siz de bunlara inanmayın. Yani kabul edin cahilliğinizi, zavallılığınızı kabul edin. Bu ülke kim hizmet ediyor ona bakın. Hani özetin özeti Cumhuriyet Halk Partisi. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Artık on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl o ilkel, arkaik siyasi anlayışıyla siyaset yapamazsınız. Bakın çok net söyleyeyim. Benim kızım beş yaşında. Şununla her şeye ulaşabiliyor. Ve sizi temin ederim bak şunu çok iyi kullanıyor. Şunu çok iyi kullanıyor. Siz artık siz ilkel kaldınız. Ya kendinizi yenileyeceksiniz ya da çok yakın zamanda tarihin çöp sepetine, çöplüğüne atılacaksın. Hatta çöp sepeti bile değil. Bu millet sizin üzerinize sifonu çekecek. Çok net söylüyorum. Bırakın bu yalanları. Yeter ya. Aldığınız nefes bile yalan. Ya Ekrem İmamoğlu girdi partiye. Partinin dokusu ne kadar müsaitmiş ya. Bütün yöneticiler Ekrem İmamoğlu oldu ya. Hep algı, hep algı. Ve bizim zamanımızı harcıyorsunuz. Canımızı sıkıyorsunuz ya. Ben bu şehirde yaşıyorum. Bu şehirde yaşamamın bedeli sizin yalanlarınızla mı muhatap olmak ya? Çok ağır bir bedel. Ha ben bu şehri terk etmem.
bin dört yüz elli üçte aldım. Kıyamete kadar bu şehirde kalacağım ama sizi kovarım bu şehirde. Çok net söylüyorum. Bireysel olarak değil. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı ve Türkiye Cumhuriyeti devleti sahibi olan on altı milyon İstanbullu'nun duygusunu size dile getiriyorum. Biz bin dört yüz elli üçte geldik ve kıyamete kadar burada gitmeyeceğiz. Kıyametle birlikte biz burayı terk edeceğiz. Ama vallahi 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 sizi en kısa zamanda çöplüğe atacağız. Göreceksiniz. Eğer böyle yalana devam ederseniz. Ayıp ya, siyaset üretin ya. Siyaset üretmekle yalan doğurmak çok farklı şeyler Özgür Bey. O torbacı kafası tıraşlı neydi? Ali Mahir Bey demek zorundayız. Çünkü bu partinin genel başkanı. O seçmene saygı gereği söylüyorum. Hayırdır ya? Sezgin Tanrıkulu kalktı bu milleti birbirine kırdırmak için dedi ki adam demiş ben Osmanlı torunuyum ve yalan olduğu çıktı ortaya. Bir gram onur ve bu millete saygınız olsaydı kalkıp Sezgin Tanrıkulu adına özür dilerdiniz ve parti disiplin kuruluna sevk ederdiniz. Bugünkü C H P sen böyle devam et. Çok yakında, çok yakında bu millet üzerine sifonu çekecek. Çok net söylüyorum. Ayıp ya, yeter artık sizin yalanlarınızla yüzleşmek, yaşamak istemiyorum sürekli ya. İstanbul'da yaşamanın bedeli C H P'nin yalanlarıyla muhatap olmak mı ya? Yani bu kadar mı ağır ceza verilir insana ya? Aldığınız nefes yalan ya. Neyse kusura bakmayın, çok kızgınım çünkü dünden beri sinir oldum ve herkes şey yapıyor, herkes soruyor. Herkes. İstanbul'da yaşamayanları arayan, inan sizi temin ederim, saydım tam yetmiş sekiz tane mesaj gelmiş. Ya Erdal ayıp olmuyor mu falan. Ya kardeş ben AK Partili değilim. Şeytana ne kadar yakınsam AK Parti'ye o kadar yakınım. Şeytana ne kadar yakınsam C H P'ye o kadar yakınım. O kadar net söyleyeyim. Partiler bana yetmiyor. Yani Türkiye'deki partiler yetmiyor derken hepsi şey kavgası, kayıkçı kavgası. Ama ayıp ya. Hayır şimdi hakkı teslim ettiğim için beni AK Partili sanıyorlar. Değilim. Ayıp olmuyor. Bana ne ya? Ben niye C H P'nin bu yalanlar muhatap oluyorum? Hele bir iki tanesi kaç? Bir iki tanesi her neyse de büyük çoğunluğu büyük şehirlerde yaşayan. Ya dedim sizin meydan neresi? Mesela birisi Fomarza meydanı neresi dedim Kayseri'de. Kim bakıyor büyükşehir? Hangi ilçeye bağlı? E şey. E şey aynısı oğlum dedim ya.
Büyükşehir Kanunu'na göre bütün ana arterler ve meydanlar Büyükşehir'in sorumluluğunda. Neyse, kusura bakmayın. Ama C H P'nin bu yalanı ikame etmesi bu toplumda tutmaz. Ancak gerçekten cahil, okumayan, zavallı Atatürkçüleri ve Kemalistleri inandırabilirsiniz. Bir de e, bindirilmiş kıtaları. Onları inandırsın. Bu millet yemez. Hoşça kalın arkadaşlar.